Kaçınılmaz kavşak, ruhsal seçimin aciliyetidir. Sadece bir an dur ve dinle. Ciğerlerine dolan havayı değil, kalbinin derinliklerindeki o ince sızıyı dinle. Bir yanın dünyaya koşmak isterken, diğer yanının nedenini bilmediği bir huzuru aradığı o sızıyı. Şu an nerede olursan ol, kim olursan ol, bu videoyu hangi ekrandan izliyor olursan ol, bir yol ayrımındasın. Aslında o yol ayrımını çoktan geçtin bile. Şu anda iki yoldan birinde yürüyorsun. Ruhsal bir tarafsızlık, bir bekleme odası yok. Ya sonsuz bir aydınlığa, kurtuluşa doğru adım atıyorsun ya da farkında bile olmadan kendini kandırarak bir kayıplığa, bir hüsrana doğru sürükleniyorsun. Bu kulağa sert mi geldi? Radikal mi? Çünkü hakikatin kendisi keskindir. O belki, acaba, duruma göre gibi kelimelerle yumuşatılamaz. Cennet ve cehennem tesadüfen varılacak turistik yerler değildir. Onlar her gün, her an yaptığımız bilinçli ya da bilinçsiz seçimlerin, ertelemelerin ve kararların nihai sonucudur. En büyük tehlike de burada başlıyor. Birçok insan hayatının direksiyonunun tamamen kendi elinde olduğuna inanırken aslında sadece akıntıya kapılmış bir yaprak gibi sürüklendiğinin farkında değil. O anlamsız like için kaydırdığın parmağın, sadece bir kez diyerek verdiğin tavizin, yarın yaparım diyerek ertelediğin o içsel çağrının hepsi birer seçim. Ve bu seçimler birikiyor. Geniş yol her zaman çekici görünür. Işıl ışıldır, kalabalıktır, zahmetsizdir. O yolda yargılama, özgür ol, anı yaşa yazan parlak tabelalar vardır. Ama o yolun sonunda ne olduğunu kimse konuşmaz. Dar ve engebeli görünen yol ise başta zorlu görünür. Fedakarlık ister, disiplin ister, bir şeylerden vazgeçmeni ister. Ama o yolun her adımı bir anlam taşır. Eğer sen de daha zamanım var buna sonra karar veririm diyenlerdensen, o sonranın hiçbir zaman gelmeme ihtimali üzerine hiç düşündün mü? Bu videonun karşına çıkması bir tesadüf olmayabilir. Belki de bu erteleyip durduğun o karar için son çağrındır. Çünkü risk hayal edebileceğinden çok daha büyük. Onur ve risk, iradenin kökeni. Peki neden bu kadar keskin bir seçimle baş başayız? Neden yaratıldığımız andan itibaren böyle bir sorumlulukla yükümlüyüz? Geriye, çok geriye, her şeyin başladığı o ana gidelim. Cennet bahçesine. Allah C.C. insanı yarattığında ona başka hiçbir varlığa vermediği muazzam bir hediye ve aynı zamanda korkunç bir risk emanet etti. İrade, seçme özgürlüğü. O melekler gibi sadece itaat eden ya da hayvanlar gibi sadece içgüdüleriyle hareket eden varlıklar istemedi. O seven, düşünen ve en önemlisi özgür iradesiyle evet sen benim Rabbimsin diyen birini istedi. Onun büyüklüğünü, sevgisini ve merhametini anlayan ve buna rağmen başka yollar varken onun yolunu seçen birini.
Bu, onun bize verdiği en büyük onurdur. Düşünün, Adem aleyhisselam ve Havva yaratıldı. Her şeye sahiptiler. Huzur, rızık, en önemlisi Yaradan'la doğrudan bir bağ. Ama bahçede bir de sınav vardı. Bir yasak ağaç. Allah C.C. onlara şu ağaca yaklaşmayın, Bakara 2.35 dedi. Ama dikkat edin, o ağacın etrafına elektrikli çitler çekmedi. Onları bir kafese kilitlemedi. Neden? Çünkü zorla yapılan itaat itaat değildir. O bir sevgi eylemi, bir tercih eylemi bekliyordu. İblis geldi, fısıldadı, yalan vaatlerde bulundu. Ve o an o ilk seçim yapıldı. Bir aldanışa evet denildi. Günah dünyaya böyle girdi. Ama bu hikaye bir başarısızlık hikayesi değil, bir insanlık hikayesidir. Hata yapabilme kapasitemiz ve ardından gelen pişmanlık, tövbe bizim kim olduğumuzu belirler. Allah bizim bu özgürlüğümüzün riskini almayı tercih etti. Bizi seçim yapamayan kuklalar olmanın onursuzluğundan korudu. Bugün o aynı irade senin kalbinde atıyor. Her gün kendi yasak ağacınla karşılaşıyorsun. Ve verdiğin her karar ya o ilk hatayı tekrarlıyor ya da o ilk tövbenin samimiyetine yaklaşıyor. Bu bir kontrol değil, bir onurdur ve bu onur en büyük sorumluluğundur. İşaretleri çözmek, geniş yol ve sirat-ı müstakim seçim bize verildi. Peki ya yollar? Yolları nasıl ayırt edeceğiz? Hangisinin bizi huzura, hangisinin hüsrana götürdüğünü nasıl bileceğiz? Neyse ki bu konuda karanlıkta bırakılmadık. Rehberimiz olan Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi hayatı bu iki yolu da net bir şekilde önümüze seriyor. Her gün defalarca Fatiha suresinde bizi doğru yola ilet, İhdinas sıratal mustakim diye dua ediyoruz. Bu o dar, engebeli ama dosdoğru olan yoldur. Diğeri ise geniş, popüler ve kalabalık olan yoldur. Geniş yol nefsin, egomuzun arzuladığı her şeyle doludur. Anlık zevkler, kolay kazanımlar, alkışlar, gösteriş ve ben merkezli bir hayat. Bu yolda kural yoktur, kalbinin sesini dinle derler ama o kalbin neyle kirlendiğini sormazlar. Bu yol fedakarlık istemez, disiplin istemez. Sadece iyi hissetmeni ister. Sorun şu ki, bu yolun manzarası başlarda güzeldir. Ama her adımda ruhunu biraz daha uyuşturur, vicdanını biraz daha sağırlaştırır. Bu yol bir nehrin akıntısına kapılmak gibidir. Hiç çaba sarf etmezsin, sadece akarsın. Ama o nehrin sonunda zehirli bir şelalenin olduğunu söylemezler. Sadece akışta kal derler. İblisin acelesi yoktur. O ruhun tamamen zayıflayana kadar o uçurumu sana göstermez. Öte yandan sırat-ı müstakim yani dar yol ise tırmanış gerektirir. Yokuştur, terletir, bazen yalnız hissettirir. Çünkü bu yol nefsin istediklerini değil, Allah'ın istediklerini önceler. Bu yol sabır ister, sabır. Bu yol başkaları görmediğinde bile doğru olanı yapmanı takva ister. Bu yol dünyayı bir amaç değil, bir araç olarak görmeni ister.
Zordur çünkü egonla sürekli bir savaş halindesindir. Ama bu yoldaki her adım kalbine bir ağırlık değil, bir hafiflik verir. Her vazgeçişin sonsuzlukta bir kazanca dönüşür. Kimse cennete tesadüfen girmez ama cehenneme gidenlerin çoğu oraya gittiklerini fark etmeden sadece kalabalığı takip ederek kayıp giderler. Görünmez savaş, düşmanın fisiltisi neden bu kadar çok insan sonunun felaket olduğunu bile bile o geniş yolu tercih ediyor? Neden bariz olan yanlışa bile bile evet diyoruz? Çünkü bu seçimde yalnız değiliz. Sandığımızdan çok daha karmaşık, görünmez bir savaşın tam ortasındayız. Ve bu savaş etten kemikten insanlara karşı değil. Kur'an bize bu düşmanı net olarak tanıtır. Şeytan, İblis. Ama onu filmlerdeki gibi kırmızı boynuzlu bir canavar olarak düşünürsen ilk tuzağa düşmüşsün demektir. O bir stratejisttir. O korkutarak değil, baştan çıkararak çalışır. O bir ışık meleği kılığında gelmez belki ama en az onun kadar etkili bir kılığa bürünür. Mantıklı bir iç ses kılığına. Kur'an'ın vesvese veren, Nas suresi diye bahsettiği odur. O senin zayıf noktalarını bilir. Neye zaafın olduğunu, neyi çok istediğini, neyden korktuğunu bilir. Sana asla git hayatını mahvet demez. O çok daha zekidir. O sana der ki sadece bir kere, kimse görmez. Sen bunu hak ediyorsun. Daha sonra tövbe edersin, Allah nasılsa affedicidir. En tehlikeli taktiği budur. Hakkı batılla karıştırır. Sana haramı o kadar güzel paketler ki onu bir lütuf, bir kaçırılmaması gereken fırsat zannedersin. O sana günahı özgürlük olarak satar, itaati ise esaret olarak gösterir. Allah'a, C.C. verdiği yeminini hatırlayın. Elbette ben de senin doğru yolun üzerine oturacağım. Sonra onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından sokulacağım. Araf 7, 10, 16, 17. O her yönden gelir. Bazen iyi bir arkadaş tavsiyesi gibi gelir. Bazen kader gibi görünen bir fırsat gibi. İşte bu yüzden manevi basiret yani feraset hayati bir öneme sahiptir. Çünkü parlayan her şey altın değildir ve iyi hissettiren her şey iyi değildir. Düşman sadece kükremez, aynı zamanda fısıldar. Ve o fısıltıyı duymayan, kendini doğru yolda zannederken adım adım o geniş yolda kaybolup gider. Çağrı ve erteleme tehlikesi bu kadar gürültünün, bu kadar vesvesenin ve dünyanın dikkat dağıtıcı çağrılarının ortasında başka bir ses daha var. O ses bağırmaz, zorlamaz ama o hakikatin sesidir. O Allah'ın cici çağrısıdır. O vicdanının en derin köşesinde hissettiğin o ince sızıdır. O bir ezan sesinde, bir Kur'an ayetinde, Veya hiç beklemediğin bir anda yaşadığın bir olayda kalbine dokunan dönüş vakti gelmedi mi diyen sestir. O senin yaratılış kodlarına, yani fıtratına yerleştirilmiş olan yuva özlemidir. Dünyanın tüm gürültüsü o sesi bastırmaya çalışır. Şeytanın fısıltıları o sesi boğmak içindir. Ama o ses sabırla bekler. Allah C.C. kapıyı kırarak girmez. O kalbin kapısını çalar. İşte ben kapıda durmuş çalıyorum. Eğer biri sesimi işitir ve kapıyı açarsa, bu Hristiyanlıkta geçen bir söz olsa da Vahiy 3.20, İslam'ın ruhuna o kadar uygundur ki Allah hidayeti dileyene verir. O zorlamaz, o davet eder. Ve bu davet karşısında insanın en büyük yanılgısı, en ölümcül hatası başlar: erteleme. Sonra, yarın biraz daha yaşayayım, henüz hazır değilim. Şeytanın en büyük zaferi sana hayır dedirtmek değildir. Onun en büyük zaferi sana sonra dedirtmektir. Çünkü bilir ki yarın diye bir şeyin garantisi yok. Bilir ki her sonra kalbi biraz daha katılaştırır. Kur'an'ın uyarısı ne kadar nettir. Ey iman edenler! Sakın ölüm size, siz Müslümanlar değilken gelmesin. Ali İmran 3:102. Yani sonra değil, şimdi Müslüman ol. Ecelin, ölüm vaktinin ne zaman geleceğini kimse bilemez. Sonsuzluk daha sonra karar verilecek bir şey değildir. Sonsuzluk bu an verdiğin kararlarla inşa edilir. Allah'a ayıracak vaktin olmadığını söylediğin her an, aslında farkında olmadan diğer tarafa evet demiş olursun. Ve bu isyanla değil, konforla, gafletle, ihmalkarlıkla yapılır. Ve bu en az isyan kadar tehlikelidir. Daima açık kapı, sonsuz rahmet, rahma. Belki şu an dinlerken için sıkılıyor. Belki de artık çok geç diyorsun. Ben o geniş yolda o kadar ilerledim ki, o kadar kirlendim ki dönüş yok. Belki de şeytanın o en güçlü fısıltısı tam da şu an kulağında. Bunca günahtan sonra Allah seni kabul etmez. Eğer böyle hissediyorsan, bil ki bu düşmanın son ve en büyük yalanıdır. Sana unutturmak istediği bir şey var. Senin günahların ne kadar büyük olursa olsun Allah'ın rahmeti, merhameti her zaman daha büyüktür. Onun isimleri Er-Rahman, Er-Rahim, El-Gafur, Et-Tevvab'dır. Tövbeleri çok kabul eden. Onun rahmeti gazabını geçmiştir. Peygamberimizin salvisi o muhteşem benzetmesini hatırla. Bir anne çocuğunu ateşe atar mı? Beşir, İşte Allah, C.C. kullarına bir annenin çocuğuna olan şefkatinden çok daha merhametlidir. Buhari, Müslim. O günahkarın dönmesini bekler. Hatta bir hadisi kutsi'de şöyle buyurur. Ey kulum! Sen bana dua edip benden ümit beklediğin sürece, işlediğin günahların miktarına bakmadan seni bağışlarım. Ey kulum! Günahların gökyüzünü dolduracak kadar olsa, sonra benden bağışlanma dilesen seni affederim. Bu, Kaybolan oğul Hristiyanlıktaki kıssasından bile daha güçlü bir af vaadidir. O sadece affetmekle kalmaz, o tövbe edeni sever. O günahı sevaba çevirir. O senin geçmişini silmekle kalmaz, sana yeni bir gelecek verir. Yeter ki o adımı at. Yeter ki o pişmanlık, nedamet samimi olsun. Nefes aldığın sürece tövbe kapısı açıktır. O kapıyı sadece iki şey kapatır. Ölüm anı, gargara veya güneşin batıdan doğması, kıyamet. Şu an nefes alıyorsun. Kalbin atıyor. Bu, o kapının senin için hala ardına kadar açık olduğunun kanıtıdır. Şeytan sana çok geç der, Allah, CCC ise ben buradayım der. Hangisine inanacaksın? Nihai karar, ertelenemez seçim ve işte geldik sona. Veya belki de senin için her şeyin yeniden başladığı o ana, tüm yollar önüne serildi. Tüm işaretler gösterildi. Bir yanda kalabalıkların aktığı, dünyevi zevklerle süslenmiş ama sonu hüsran olan geniş yol. Diğer yanda tırmanış gerektiren, fedakarlık isteyen ama her adımı seni Rabbine yaklaştıran o dosdoğru yol, Sırat-ı Müstakim. Ve ikisinin tam ortasında duran sensin. Senin kalbin. Allah, C.C.C. Kur'an'da de ki işte bu Rabbinizden gelen gerçektir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Kehf 18-29. Buyurarak seçimi sana bırakmıştır. Bu senin kararın. Kimse senin yerine bu kararı veremez. Annen, baban, eşin, çocukların, onlar sana eşlik edemez. O senin kişisel yolculuğun ve unutma, karar vermemek de bir karardır. Sessiz kalmak, ertelemek, akışına bırakmak, bunların hepsi farkında olmadan o geniş yolu seçmektir. Tehlikeli bir kumar oynamaktır. Bu bir din meselesi değil, bu bir kurtuluş meselesidir. Bu yeterince iyi olmakla ilgili değil, ona dönecek kadar samimi olmakla ilgilidir. Bugün Allah senden mükemmel olmanı beklemiyor. Sadece samimi bir kalp, pişman bir yürek ve döndüm ya Rabbi diyen bir irade bekliyor. Belki hayatın boyunca yanlış yolda yürüdün. Ama o yönde bir adım daha atmak zorunda değilsin. Şu an, bu videoyu kapatmadan önce. Yarın değil, şimdi. Kalbinin bu çağrıya vereceği cevabı düşün. O çağrıyı daha ne kadar erteleyeceksin? O kapı bir gün kapanacak ve o gün geldiğinde artık seçenekler olmayacak. Sadece sonuçlar olacak. Bugün o sonsuz sonuçları değiştirme günüdür. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, eğer bu çağrıyı duyduysan erteleme. Bu videoyu bir işaret say. Şimdi samimiyetle kalbini ona aç ve ilk adımı at. Yorumlara ya da sadece kendi kalbine fısılda, ben hayat yolunu seçiyorum. Bu yeni bir başlangıcın ilk adımı olsun. Allah C.C. hepimize hidayet versin. Ayaklarımızı onun yolunda sabit kılsın. Amin.